Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin sürdürülebilirliğine, yeşil dönüşümüne katkı sağlayacak olan 2 adet elektrikli aracın teslim töreni Rektörlük A Blok önünde gerçekleştirildi.
Saygıdeğer basın mensuplarımız, değerli Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ailesi, kıymetli misafirler.
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Profesör Doktor Hüsnü Levent Dalyancı, Genel Sekreter Oğuz Ünal, Sürdürülebilirlik Ofisi Koordinatörü Profesör Doktor Nilgün Ayman Öz, Yeşil Dönüşüm Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Dilvin İpek, akademik ve idari personel katıldı.
Üniversitemizi daha yeşil ve sürdürülebilir hale getirebilmek için süreçte bizler de yeşil kampüs hedeflerimiz noktasında önemli
Rektör Erenoğlu, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin çevreye duyarlılığını ve yeşil kampüs hedefini pekiştiren önemli bir adımı gerçekleştirdiklerini vurguladı.
İnşallah öncelikle hoş geldiniz. Güzel sıcak bir Ağustos gününde sizleri misafir ediyoruz. Bu noktada bugün burada tabii üniversitemizin özellikle bir misyon yüklendik. Yaklaşık bir yıl oldu. Hem Sürdürülebilirlik Koordinatörlüğü hem Yeşil Dönüşüm Koordinatörlüğü kapsamında üniversitemizi Yeşil Dönüşüm ve Sürdürülebilirlik temalı kampüs olarak ilan ettik. Bu konuda hocalarımız zaten koordinatörlüklerimiz, idari ve akademik birimlerimizle birlikte çalışmalar yürütüyor. Bu noktada özellikle üniversitemizin çevreye duyarlılığını ve yeşil kampüs hedefini pekiştiren önemli bir adımı bugün sizlerle birlikte atıyor duymanın heyecanını yaşıyoruz. Törenle birlikte, bugünle birlikte özellikle üniversitemizin filosuna elektrikli araçları ilk kez kazandırıyoruz ve sürdürülebilir bir geleceğe üniversite olarak katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Üniversitemiz, öğrencileri, akademik ve idari personelimizle birlikte. Tabii bildiğiniz gibi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ilan edilen ülkemiz olarak ülkemizin de imza attığı yeşil mutabakat kapsamında önemli adımlar atıyor. Özellikle bu geçtiğimiz aylardan itibaren. Kampüslerimizde enerji tasarrufu projelerini uyguluyoruz. KABER, Kamu Binaları Enerji Verimliliği Konsorsiyumu'na dahil olduk ve 3. umuyorum yatırım planında bir Dünya Bankası kredisi kapsamında bu projeye de dahil olacağız ve üniversitemizin kapalı otoparklarını, açık otoparklarını ve binalarını güneş enerjisi tasarrufuyla çalışan ve kendi kendine yetebilen, daha da üniversitemizin yaktığını kadarını ekonomiye kazandıran ve katkı sağlayan bir kamu kurumu haline kısa sürede dönüşeceğiz.
Projeleriyle birlikte üniversitemizi daha yeşil ve sürdürülebilir hale getirebilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sürdürülebilirlik Ofisi Koordinatörü Profesör Doktor Nilgün Ayman Öz, ÇOMÜ kampüslerinde sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüme yönelik çalışmalar doğrultusunda önemli bir adım atıldığını belirtti.
Özellikle üniversitemizde yeşil dönüşümü de destekleyecek uygulamaların hayata geçirilmesinde ve bu çalışmaların koordine edilmesinde kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Aynı zamanda sürdürülebilirlik raporlamaları ve Green Metric'le ilgili sistemlere de sistemler içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün buradaki bu toplantı ile biz de özellikle Üniversitemizde bu katkıyı sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörümüze de ve bütün yönetim birimlerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yeşil Dönüşüm Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Dilvin İpek ise yeşil ve mavinin kesiştiği bir noktada olan ÇOMÜ'nün sürdürülebilir yeşil dönüşüm ve yeşil kampüs çalışmalarında iklim nötr elektrikli araç çalışmalarını daha da geliştirecek çalışmalar yapmaya kararlı olduğunu vurguladı.
Bulunmaktayız. İklim değişikliğinin bu kadar görünür olduğu bir süreçte bizler de yeşil kampüs hedeflerimiz noktasında önemli projelerle rektörlüğümüze destek veriyoruz, üniversitemize destek veriyoruz. Sadece Terzioğlu kampüsü değil, tüm kampüslerimiz
Konuşmaların ardından Rektör Erenoğlu elektrikli araçlarla test sürüşü gerçekleştirdi.
Yok yok, elektrikli havada.
Hocam şeyde çalış.